Dostlar, kanala hoş geldiniz. Şu an alacağım Pokemon birkaç gün sonra, belki daha sonra oyuna gelecek olan Pokemon. Tam tarihi hatırlamıyorum ama daha bize, Türkiye'ye gelmedi. Bunu yapabilmeniz için de yurt dışında oynayan bir arkadaşınızın olması lazım. Ya da yurt dışı üzerine oynayan bir arkadaşınız olması lazım. O yüzden şaşırmayın. Ben sizden bir tık önce alıp Pokemon'u incelemek istedim. Biliyorsunuz oyundaki en güçlü ve en gizemli Pokemon'lardan biri. Çizgi filmdeki yerini tam olarak hatırlamıyorum diyebilirim ama ortalığı böyle çok sağlam karıştırmıştı. Son serilerde falan geldiğini hatırlıyorum. Görüntü olarak bakarsak bir robotu andırıyor. Aslında bir paraziti andırıyor bence. Biraz fazla büyümüş bir parazite benziyor. Pokemon'u aldıktan sonra da sizlerle birlikte inceleyeceğiz dostlar. Detaylarına da bakacağız. Şimdilerde oyundaki en popüler Pokemon'lardan biri diyebiliriz. Tabi oyuna yeni gelmesinin de bir etkisi var. Onun dışında oyundaki böyle çok güçlü Pokemon'lardan biri olmasının da etkisi var. Şöyle baktığımızda 6 kişiyiz. <clears throat> Gayet iyi ilerliyor dostlar 6 kişiyle. Yani Pokemon geldiğinde 6 kişiyle Pokemon'u alabilirsiniz. Şimdi bunun güzel yanı, bu Pokemon'un da çok farklı evrimleri olacak. Solgaleo ve Lunala'yla birleşecek bu Pokemon. İstediğiniz herhangi biriyle sanırım görev sonunda birleşecek. Ben de şu an detayları bilmiyorum. Hep birlikte yaşayacağız. Beraber göreceğiz. Ama hangisiyle yaparım onu da bilmiyorum. Ya da yapmak için ne gerekiyor? Şu an onu da bilmiyorum. Ne kadar görev yapmamız gerekecek ya da ne kadar kasmamız gerekecek onu da bilmiyorum. Şimdi Pokemon'u bizden önce alma sebepleri, oyun yaklaşık tahmini söylüyorum, bir ay bizden ileride gidiyor yurt dışında. Maalesef bize aslında bir ay geriden geliyor. O yüzden Pokemon'u birçok insanda gördüğünüzde yani yurt dışı üzerinden oynadığını tahmin edebilirsiniz dostlar. Ya da yurt dışına oynamış biriyle uzak akım biletini devreye sokarak bu Pokemon'u aslında rahatlıkla elde edebilirsiniz. Ya da zamanı bekleyeceksiniz. Arada çok bir fark yok. Yani önce almanın yayın yapmıyorsanız çok bir etkisi olmayacaktır size. Yine de tahminim üzere bence hepiniz erkenden almak istersiniz diye düşünüyorum. Şöyle Pokemon'u bitirelim. Umarım yakalanması zor olmaz. Nasıl bir şey bilmiyorum. Çok mu büyük bilmiyorum. Çok büyük görünmüyor bu arada. Aksine küçük bir parazit gibi görünüyor. Ve daha da küçüldü. Boyut oranlarını da çok merak ediyorum. Onları da inceleyeceğim. Onlara da bakacağım. Hani boyut olarak çok mu büyük yoksa ufak bir Pokemon mu? Ona da bakacağım dostlar. Şimdi Teşekkür ediyoruz buradan bütün katılan arkadaşlara, gönderen arkadaşa, herkese teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi çok büyük bir Pokemon'a benzemiyor zaten. Ufak ve sakin duruyor aslında. Şöyle ilk denememizi yapalım. Evet, çok daha uzağa atmamız gerekiyormuş topu. Pokemon ekrandan oldukça uzakta duruyor. Şöyle uzak atalım. Evet, bu arada atmanın zor olmadığını söyleyebilirim. Sadece arka arkaya biraz fazla saldırıyor ama tam güçle ortaya attığınızda mükemmel atma ihtimalimiz var gibi görünüyor. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyimleyeceğim dostlar. Şöyle yapalım. Evet, buna mükemmel at tutturmak zor değil. Buna mükemmel tutturabileceksiniz. Şimdiden söyleyeyim ama yakalanır yakalanmaz konusunda çok söz veremeyeceğim. Belli olmaz bu tarz Pokemon'lar. Bazen <clears throat> çok da Poke topuna girmek istemeyebiliyorlar. Bazen Pokemon'lar çok yoruyor. Defalarca kez mükemmel atsak da şansımız yoksa dostlar bu Pokemon'u maalesef alamıyoruz. Şöyle yapalım. Evet, atamadım, parmağım kaydı. Daha doğrusu parmağım ekran kaydı bölümünün üstüne değdi. Bir tık da kasma hissediyorum. Şu an evdeyim diye fanı takmadım ama yanlış yaptım. Oyunda ufak çaplı bir kasma olduğunu görüyorum. Bir tık daha dikkatli bir şekilde topu atmam lazım. Böyle güzel Pokemon'u kaçırmak istemiyorum çünkü. Evet. Topu tam güçle fasolu bir şekilde attığınız zaman mükemmelin üzerine direkt geliyor. Aslında top atması zor bir Pokemon değil. Haberiniz olsun. Yakalanma konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Şimdiden az çok birçok arkadaşı delirtecek bir Pokemon'un olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yüzüne dikkat ediyorum. Yüzünde de böyle bir gökkuşağı esintisi görüyorum. Gökkuşağının sanki bütün renklerini barındırıyormuş gibi. <clears throat> Kendi siyah ama yüzünde gökkuşağının bütün renkleri var gibi görünüyor dostlar. Bu bir ima olabilir. Hani bütün rengi emiyor, somuruyor tarzında bir gücü de olabilir. Şu an gerçekten Pokemon'la ilgili çok bilgim yok. Detaylarına bakarız hep birlikte. Bununla ilgili güzel bilgi çılgınlığı yapmak isteyen arkadaşlar varsa da yorumlarda seve seve okuruz. Bununla ilgili bütün bildiklerini bizle paylaşırsa. Şimdiden geçmiş olsun diyelim dostlar. Çünkü bu arkadaşın çok yakalanmaya niyeti yok. Sizleri çok yoracak diye düşünüyorum. Eminim yorumlarda işte Akın'ı aldık ama Pokemon'u alamadık diye çok yorum göreceğimi düşünüyorum. Umarım beni yorduğu kadar sizi de yormaz.
Bu tarz Pokemon'lar beni biraz üzüyor. Nedeni de akın biletinin fiyatının yüksek oluşu, işte akın yapacak arkadaşlarının zor, zor bulunması. Üstüne bir de Pokemon zor çıkınca dostlar maalesef beni biraz üzüyor. Çok daha hani buraya kadar gelmişken bence Pokemon'un artık yakalanması lazım. Onun dışında bizi yormaktan başka bir şey yaramıyor diyebilirim. Pokemon'a şöyle baktığım zaman sanki böyle bir virüs, bir parazite benzetiyorum ben Pokemon'u dostlar. Evet, oyun maalesef kasmaya başladı. Bu iyi bir şey değil. Şöyle yapalım. Sanırım burada videoyu ara verip telefonu soğutup hemen videoyu kaldığım yerden devam edeceğim. Hemen geliyorum. Dostlar, telefonu soğuttum ve geri geldim. Size kasma görüntüsünün olmasını istemedim. Evdeyim. O yüzden fanı kullanmadım. Ama yine de şu an bulunduğum odanın derecesine bakıyorum. Yaklaşık 30 derece. Çok sıcak. Telefonun da bir yandan kasmasına hak veriyorum gerçekten. Evet, sonunda Pokemon'u aldık. Telefonu soğuttuktan hemen sonra aldık. Evet. Şöyle bir bakalım. Gücünü simgeleyen, yüzünde de bir parlaklık olan, ellerinde de bir parlaklık olan, arkasında garip bir yıldız olan bir Pokemon. Şöyle birleşebilir diyor. O iki Pokemon'la birleşiyor ve onların da kendine has isimleri var. Aslında <clears throat> başı ağrıyan bir Pokemon'a benziyor. Bakın şurada da birleşmiş halleri var dostlar. Gerçekten güzel ve heyecan verici görünüyor. Prizma Pokemon'muş. Aslında dediğim gibi renklerle ilgili olabilir. Hareket ermeyi bırakır mı? Anladım. Yani aslında ışığı somuran bir Pokemon diyebiliriz dostlar buna. Işığı emen bir Pokemon diyebiliriz. Ama aynı zamanda şu iki Pokemon'a da evrimleşmesi ayrı bir güzel. Şöyle, evet, burada <clears throat> aslında Kozmo şekerine ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Bir de ayrıyeten şu ay ve yıldız, ay ve güneş görselindeki o şeylere ihtiyacımız var. Bu arada hiç şeyine bakmadık, gücüne bakmadık. Yani çok beklediğimiz bir Pokemon değil. Çok güçlü gelmesini beklediğim Pokemon değil. Şimdi Alacakaranlık Yelesi oluyormuş ya da Lunala ile birleşerek Şafak Kanadı oluyormuş. İkisi de gerçekten heyecan verici Pokemon'lar diyebilirim. Hangisini yaparım bilmiyorum. Aslında ikisini de olsun istiyorum. Çok fazla küçük şekerim var. <clears throat> O açıdan İyiyiz aslında. Şöyle güçlendir kısmında da baktığımız zaman 4000'e çıktığını görebiliyoruz aslında. Birleşince acaba nasıl olur? Evet, Pokemon gerçekten heyecan verici. Küçük şekerimiz yeterince var. İkisini de ayırabilirim küçük şekerlerimden. Sadece şu itemleri mutlaka görevler sırasında alacağımız için şimdilik herhangi bir şey yapamayacağım. Pokemon güzel. Şöyle sanki şu yıldız tarafından işte rengi falan emdiği tahmin ediyorum. Gerçekten hoşuma gitti dostlar. Umarım sizler de çok iyisini alırsınız ve istediğiniz Pokemon'a evrimleştirirsiniz. Benim amacım ikisini elde etmek. İkisi de var bende Pokemon'un. İkisini alabilmek. Şuradan bakalım. <clears throat> Gelmişken buradaki görevlerde de ne var onlara bakalım dostlar. Bizi bekleyen herhangi bir görev var mı? Evet, şu görev var. Onu zaten yapacağız. Burada da herhangi bir görev yok. Yakında da bunları bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Akını gönderen arkadaşa da kucak dolusu sevgiler buradan. Teşekkür ederim. Dostlar aslında bu Pokemon'un iki tane evriminin olduğunu görünce bir tane daha almak istedim. Halihazırda bir tane daha elimde olsun istedim. Hem de bu ikinci olan geleceğin IV'sini de gerçekten çok merak ediyorum. İki evrim varken bir tane daha alayım. Ona göre de değerlendirmesini yaparız. Tabii Pokemon bize geldiğinde de birkaç tane daha almaya çalışacağız. Az önce de videoda ufak bir aksaklık oldu. O yüzden kusura bakmayın. Bu videoda olmamasını sağlamaya çalışacağım dostlar. Tabii çok kalabalık girdik. Bu kalabalıkta Pokemon'un bize direnme şansı yok. Rastgele basıyorum. Amaç zaten hızlı bir şekilde bitirmek. Yakalama kısmına biraz dikkat etmemiz lazım. <clears throat> Zor değil. Dediğim gibi topu atmak gerçekten basit. Fakat Pokemon agresif. Güçlü bir Pokemon zaten. O yüzden size zorluk çıkartabilir. Çok sakin olun. Toplarınızı iyi değerlendirin. Yakalanmayacak bir Pokemon değil. En azından topu atması kolay bir Pokemon. O yüzden dostlar iyi değerlendirin bu durumu. Ve Pokemon'u güzel güzel almaya çalışalım. Burada aslında hikayesinden okuduğumuz gibi güneşi bulamadığında sinirlenip siyahlaşıyor. Daha fazla kararıyor aslında. Pokemon'un güneşe ihtiyacı olduğunu söylüyor. O yüzden böyle ağzında da yani yüzünde de daha böyle gökkuşağı renklerinin olduğunda rahatlıkla görebiliyoruz. İki video halinde paylaşacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir dostlar. Hoşunuza gittiyse ve Pokemon'u seviyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın dostlar. Like'larınızla bu kanal ayakta duruyor ve bugünlerde gerçekten çok ciddi destek alıyor. Aklıma gelmişken buradan da söylemek istedim. Hep birlikte kanalı ayağa kaldıracağız inşallah. Şimdi meyvemizi verdik. Açımızı ayarladık. Şöyle attık topu. Tabii ki ilk denememizi yaşadığımız için şu an Pokemon'a nasıl bir atak yapmamız gerektiğini de biliyoruz. Ve bu şekilde 15 topta umarım bu Pokemon'u kaçırmadan alacağız dostlar. Şimdi Açı güzel. Biraz fazla daralttım. Ama değiştirmeyeceğim. Bu şekilde deneyeceğim. Atak yapmasını bekleyeceğim dostlar. Atak yapmasının ardından topu atacağım kendisine. Şöyle yapalım. Evet. Dediğim gibi tam güç fasolu bir şekilde her türlü Pokemon'un ortasına geliyor. Her türlü denk geliyor dostlar. Yakalaması, topu atması aslında basit bir Pokemon diyebiliriz. Topu atması basit. Yakalaması konusunda yorumlar size kalmış. Telefon kastında bu arada gerçekten topu atmak çok zor. Açısını ayarlamak çok zor oluyor. O yüzden telefon hala hazırda ısınmadan bu işi halletmem lazım. Dediğim gibi evdeyim, odadayım. Topu çok başka yere attık. Evdeyim, odadayım ama oda 30 derece. Çok sıcak hava. O yüzden telefonda ısınması çok normal geliyor bana. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Umarım 11 topta bu güzel Pokemon'u alma şansımız olur. Şöyle yapısı gereği evet, topları yanlış atmaya başladım. Bu şekilde işin içinden çıkamayız diyecektim ama mükemmel atmadığıma rağmen top geldi. Bunun da gelesi varmış. Evet, bunun IV'si daha güzel dostlar. Dediğim gibi alma sebebim burada aslında iki tane evriminin oluşu. Küçük şekerle ilgili sıkıntımız yok. Bol bol küçük şekerimiz var zaten. IV'si de güzel geldi Pokemon'un. Şurada tekrardan şöyle bakalım. Evet, isimleri de değişmiyor aslında. Evet, iki tane Pokemon'umuz oldu. Umarım sizlerin de bol bol olur dostlar. Umarım çok daha iyisi, çok daha güzeli sizlerin olur. Tekrardan Akın'a katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.